Anneli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size on dakika poğaçası tarifimle geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. üç tane yumurta, iki yumurtamızın sarısı ve üç yumurtamızın beyazı burada. Bir sarısını da burada tabağa ayırdım. Onu da üzeri için kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle üç adet yumurtamızı tabağımıza alalım. Güzelce çırpalım. bir su bardağı kadar yoğurt, bir su bardağı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar toz şeker, şöyle bir paket kabartma tozu. Kabartma tozunun arkasından hemen bir bardak kadar un ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekliyorum ve ikinci bardak unumu da koyuyorum. Şimdi tam da bu aşamada arkadaşlar bir yemek kaşığı kadar sirke ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum ve kalan unumu bundan sonra ekliyorum ve yoğuruyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncü bardak unumu da ekliyorum arkadaşlar ve dördüncü bardağımı da yanıma hazırlıyorum. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Şimdi hemen dördüncü bardağımı da söylediğim gibi kontrollü bir şekilde ekliyorum. Şöyle son beşinci bardağımı da arkadaşlar yavaş yavaş koyuyorum. beş bardak un bize yetecektir ama ben her zaman olduğu gibi yine kontrollü bir şekilde eklemek istiyorum. Toplamda şöyle kalanı da koyuyorum ve beş bardak un kullanmış oluyorum. Hamurumuzu şöyle güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Bu on dakika poğaçamız hemen bir misafiriniz geldiğinde çok çabuk yapabileceğiniz gerçekten de harika bir poğaça oluyor. Mutlaka deneyin derim. Şöyle güzelce hamurumuzu yoğurdum arkadaşlar. Şimdi de iç harcı için peynirimizi hazırlayalım. Beyaz süzme peynir kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz kaşar, dilerseniz istediğiniz peynirden ya da hiç peynir bile kullanmadan sade yapabiliriz poğaçamızı. Ben böyle beyaz peynirimi birazcık ezerek yapıyorum. Hamurumuzdan alalım biraz. Birkaç tane böyle küçük küçük yumurta büyüklüğünde şöyle küçük küçük alalım. Şöyle.
Bezelerimizi de dilerseniz hiçbir şey kullanmadan şöyle elimizle küçük küçük açalım ve içine peynirimizi koyup kapatıyoruz. Şöyle peynirimizden biraz alıyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Tam da bunun şöyle tersini koyuyoruz. Tepsimize şu şekilde yerleştiriyoruz. Hemen saniyeler içinde açıyoruz. Arasına peynirimizi koyuyoruz. Ve dediğim gibi bu on dakika poğaçası gerçekten hem çok güzel oluyor hem pratik oluyor. Şu şekilde hemen tepsimize yerleştiriyoruz. Aralarında biraz açık yapıyoruz ki çünkü kabaracaklar. Şimdi ben bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bir bıçak yardımıyla şöyle kesiyoruz poğaçalarımızı ve yumurtalarını üzerine sürüyoruz. Hemen önceden ayırmış olduğumuz yumurta sarısını da poğaçalarımıza şu şekilde sürelim. Bu poğaçalarımız arkadaşlar daha çayınız olana kadar yapılabilecek oldukça pratik, çok da lezzetli. Gerçekten insanı hem yormayan hem oldukça lezzetli bir poğaça. Ben de sık sık yapıyorum. Şimdi de üzerine dilerseniz susam, dilerseniz çörek otu serpebilirsiniz arkadaşlar. Karışık da yapabilirsiniz. Susam buna ayrıca çok güzel bir lezzet veriyor. Şöyle bir kısmını ben susamlı, bir kısmını çörek otlu yapacağım arkadaşlar. Şöyle dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ve şimdi de ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımıza götürüyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim.